Merhaba arkadaşlar, ben Selman Game'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Don't Starve yerden kaldığımız devam ediyoruz. En son e, işte gördüğünüz gibi Wilson Efendi ile e, örümceklerle savaşıp boğayı dövüp, boğa değil pardon, İn, bu, bir saniye kafam gitti. E, şeyi dövüp işte e, Kofeland'ı dövüp buralara kadar geri geldik. Yemeklerimiz var. Allah'a şükür her şeyimiz tam yerinde. Sıkıntımız yok yani. Ee, hiçbir sıkıntımız da yok. Bir dakika. Bir saniye. İyi dinlemem lazım sizi. Bir saniye. Ee, tamam. Sıkıntı yok. Şimdi ben bunu alacağım. Ve e, kanatları döveceğim. Kanatlılar. Kanatlar. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel kanatlı seni. Kanatlı hücum. Bak hep vuruyor ya. Tamam, hallettik. Bunu yanına gitmem. Bu sonsuza kadar orada kalabilir. Ee, bir balta ver. Atayım içeriye. Ee, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ee, buradan görünmüyor mu lan? Yok, görünmüyor. Dalıyoruz. Aşağı gideceğiz. Bir aşağıya bir bakalım. Ne var ne yok. İşte bir kurcalayalım az işte. Ne yapalım mesela? Bir şeyler yapalım işte. Bir şeyler bakalım. Sonra tekrar yukarı çıkarız acıktığımız, acıktığımız zaman. O zaman da yukarıdan devam ederiz. Ee, kaç defa onuncu güne geldim diye hiç sormayın, hatırlamıyorum. Hani video çekerken gelmiş de olabilirim, gelmemiş de olabilirim. Şeyin beşinci bölümüne bakmam gerekiyor. Ee, ilk Don't Starve videomda Müco'dan Müco'dan değil, Müco'dan. Şimdi neleri bırakacağım? Kazmayı yanımda götüreceğim. Dört taneyi götürmeyeceğim yanımda. Chester'ımız yok. Şimdi bir saniye. Chester'ı bulabileceğimiz yer burası değil. Çünkü öyle bir yer şu anda yok. O zaman aşağıda. Ee, haritayı mı keşfedelim yoksa mağarayı mı keşfedelim kısmını çok düşündüm. Fakat mağarayı bir oluşturalım diyorum. Oluşturacağım. Bir, bir böyle döneceğim etrafında, çıkacağım ondan sonra dışarı. Buna ihtiyacım yok. Buna da ihtiyacım yok. Tamam. Şimdi geriye kaldı meşale. Bir.
İki. Tamam. Başka da yapamıyorum zaten. Çok fazla sayıda kaynak toplamak için aşağı gideceğiz bu bölüm arkadaşlar. Merak etmeyin. Aşağı önce bir inelim. Şimdi gidiyorum. Ya da yok, öbürküsü gün gideyim. Ö! Yetişirim yetişirim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yetiştim. Öbürkü bölüm gideriz arkadaşlar. Hem daha tedarikli gideriz. Şimdi şunları şuraya alayım. Kaynaklar buraya. Tamam. Ee, aa, bak bunu yapabilirim orada. Aynen, yemek pişirmek için. Şunları da yanımda alacağım. Tamam. Hazırız. Wilson Efendi ile mağaraya iniyoruz arkadaşlar. Pişireyim de sonra pişirmeden derden değil. Sonra pişirmeden de olmaz. Yok yok. Dolabı açmaya çalıştım da. Dolap karanlıkta göremiyorum. Hadi. Haydi. Dişimle parmağımı kaşıyorum. Afet şunu da şunu da alıp gideceğim. Hatta şundan sadece bir tane yapacağım. Bir tane de pişireyim yanıma. Tamam. At ağzına. Go go. Hazırız. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Caves are working in progress. Yes. Bakalım neler olacak şimdi. İşime geldi bir de. İşime geldim. Bu arada Outlast'ı indirdim, süper hikayeler dönüyor onda. Bir videosunu çekebilirsem gösterir, süper hikayeler dönüyor Outlast'ta. <laughs> Ay o şerefsiz kapıyı bir kırdı. Yani görmenizle oha oha o öh, öh, öh. Bir dakika, ben burayı hala göremedim farkında. Hani o o e o e, o işte buna e o derim. Keşke çantayı alaydım lan. Harbi yani. Çantalı çantalı ala ala ya. Uuu, tekrar yukarı gidiyoruz arkadaşlar. Hemen yukarı gidiyoruz. İşimizi bitirip tekrar geleceğiz. Şimdi bana burada lazım olmayan ne lazım? Şimdilik seni şurada bırakalım, tekrar aşağı ineceğim. Seni de burada bırakacağım. Seni de burada bırakacağım. O odunları falan alacağım. Ver onu. Onu da ver. Go go yukarı yukarı arkadaşlar. Bir dakika, şunları birleştirirsem.
İçimin yağları eridi. Go, gidiyoruz. Gidiyoruz, yürüyün yürüyün. Çıkış yeri nerede lan? Çıkış yeri nerede? Buradasın. Çık tekrar. Tekrar çıkıyoruz, çantayı alıp geleceğim. Şunları bırakacağım. Bunları bırakmazsam ayıp olur. Evet. Ben ışığı görünce ooo ne oluyor dedim. Ben onu fark etmedim. Sonra da <laughs> fark ettim. Of, yemin ediyorum yani rahatladım. Bu arada bakın zaman çok az geçmiş. Hemen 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 healing cell, healing cell. Şaka yapıyorsun ya, neyse dur. Dur dur, önce yemekleri hemen atmam lazım. Of abi şuraya bak ya, gözünü seveyim. Yani insan delil delilil delilil. İnsan böyle delilil, biliyorsunuz mu? Sen gel, seni şuraya atayım. Bir tane daha chest yapmayacağım. Seni yere atacağım sadece. Ee, seni de yere atacağım. Tamam. Çantamı alıp gideceğim. Unuttum ben çantayı arkadaşlar. Özür dilerim. Evet, yürü biz. on birinci gündeyiz. Mutlu ve mesut yaşıyoruz hayatımızı. Güzel günlerimizi geçiriyoruz. Yes, devam. Regen dediğiniz zaman tekrar ee, mağara yapıyor. O yüzden hiç gerek yok yani öyle münasebetsizle mümin. Öyle yaparsak meşalelerim orada kalacak. Ben burada bir iki gün kalırım. Ne var burada? Burayı boşalttım. Hemen sizleri alıp işime devam ediyorum. Uyurdum da hiç gerek yok. Orada ne var lan? Gideceğim, gideceğim. Ben burada yani aç kalmam, ölmem ben burada açlıktan. Balık tutarım, ölmem. Biraz fazla aydınlık sanki. Biraz öyle. Şuradan geçsem gitsem karşıya. Geçip gidemiyorum tabii ki de. Tabii ki de gidemeyeceğim. Yani meşale şu ana gerek yok. Rahat rahat gezebilirim yani. Akıl sağlığımız düşüyor, hiç önemli değil. No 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 no. The bestness. İşte buradan sonrasını açacağım. Meşale.
Şuradan geçebilirsin. Geçti. Hemen normal şey çekiyorum elime. Şurayı bir temizleyeyim alanı. Karşıda bir yer daha var, oraya da gideceğim. Hmm, bu arada Ahmet Çuvalcı. Linkini atacağım, merak etme. Bilmiyorum gelebilir miyim? Abi hiç atar yapmasam mı ya? Ben şuradan geçip gideyim, geçip gideyim. Abi şaka yapıyorsun abi. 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 Öleceğiz, öldük. Evet arkadaşlar, öldük. Yapacak bir şey yok, hani şansımıza küselim. Ben bunlardan burada hayatta kurtulamam. İmkansız. Yolumuza devam ediyoruz. Abi şuraya düşer miyim? Düşmüyor. Taş mı var? Taş mı var? Benim arkaya dönmem lazım. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum geri. En azından oluşturduk ve neler olduğunu biliyoruz. Şimdi dışarı çıkıp normal dünyamızı şey yapabiliriz. Tamam. İşte ben de bundan bahsediyorum. Yani çok fazla gezmeyeceğim derken bundan bahsediyordum. Ay. Tamam. Hop, akıl sağlığı öldü. Bir an. Bunları yiyip çıkayım ben. Ya da şu fernleri toplayıp da çıkayım. Sağlık veriyordu galiba. Sağlık, sağlık. Bakalım. Yeşilmiş lan, ben bunları hep mor zannediyordum arkadaşlar. Çıkış var mı? Yok. Akıl sağlığı da yok. Kaçar kaçar veriyor lan, yirmi iki. yirmi üç birer vermiş. Şunları toplayayım da gideyim. Dışarıda arama derdi olduğu için bunu yiyeyim. Yürü gidelim. Buradan geldim değil mi? Dışarı çıkabiliriz. İnşallah gece değildir lan. Elimi şöyle hazırda bulunduracağım. Bakalım. Ee, geceliği doldurma ne olur.
Tamam. Ne var lan? Şebelek. Tıkıtı. Yakarım Roma'yı da yakarım ben. Deliyim, gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım. Kaç! Evet, bomba. Şöyle göstereyim. Hop bakın şimdi nasıl patlayacaklar onlar. Baba. Alayım. Allah, ama hemen canımı tekrar gerisin geri kazanırım ben. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu kadar. Tabi bir chest daha yapmamak ne haddimize. Bir, iki, üç. Hemen bir chest daha yapalım. Şuraya. Bunları koyacak yer illaki lazım. Hani yere atsam pis durur. Onun uğraşması var bir de hani işte onu nereye koyacağım, bunu buraya koyacağım, şunu şuraya koyacağım. Tamamdır. Şunları da atayım içeriye. Bu baltaya gerek yok. Lan gerek yok dedim, gerek yok. Tamam. Burada bir dakika. Ee, seni oraya atalım, seni buraya atalım. Buraya o kıyafeti atalım. Bunu da buraya atalım. Tamam yürü. Yok yemek, yemek önce önce yemek yiyelim. Ondan sonra gideceğiz arkadaşlar. Aşağıya hiç merak etmeyin. Bunu pişirip yemek yaparım. Ya da yiyeyim direkt. Bunu manda gibi doyuruyor. Müco'da hiç. Tık yok. Senden bolca şey yapabilirim. La da da ma da da. Neyse gübre toplayıp şey yaparız. Çünkü buraya gidiyorum. Kazamız mübarek olsun. Go. Yolu bulursam. Eğer. Gidelim. Bir kontrol edeyim arkadaşlar. yirmi, yirmi F P S'lerde dolanıyor. Güzel, tamam. Devam. Dursun, şimdi toplamayacağım onu.
Kazma yoktu mu? Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Bu yollar daha hızlı gitmenizi sağlıyor arkadaşlar. Bakın burada yürüyeyim. Bir de burada yürüyeyim. Farkı görüyorsunuz. Hadi gidelim, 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 gidelim. Aşağı inelim. Aşağı inelim. Lüm, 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 lüm. Ben galiba buraya girmiştim ve buradan çıkmıştım. Ya da buradan çıkmıştım. Neyse. Bazen. Toplayalım arkadaşlar. Hınzu kardeş. Ne oldu evin? Evin ne oldu? Ben görmemişim onu. Evini göreyim. Bana göster evini. Teşekkür ettim, saygılar. Pork bun. Allah! Lan! Manyak! Ne vuruyorsun ona? Geri zekalı. Ben ne bileyim vuracağını C T R L'ye basıp tıklayınca. Ana! Vallahi geliyor lan. Aha kaçtı. Sen kazandın dostum. Sövmedim ben. Ben sövmedim. Söv. Akıl sağlığı düşmüş. Yurda akıl sağlığı. Yeah, thank you. Anlıyor sen beni. Beni anlıyor. Topla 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 topla, ne varsa topla. Ticari. Pis. Pisler. Siz çok pis insanlarsınız, tamam mı? Tamam. Tabi boklarınızı toplayacağım. Çiftlik. Çiftlik. Oha. Şeyin adı ne? Farm. Yuh yani basit farm kaç tane bok istiyorsun lan? Dört tane bok arayışına başlıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu gübre, öyle kötü şey hmm, kelimeyle söylemiyorum. Gübre arayışı. Aslında improve yapsam improve görünmüyor. Neyse.
Toplayabildiğim kadar toplayacağım arkadaşlar. Bakalım. Hayırlısı. Kaçma lan. Şerefsiz. Yok mu ya daha fazla gübre? Altı tane gübrem var. Bırak, aferin, bıraktı bak. Sen de bırak. Ucu. Saldıramadım. Saldıramadım. Toplayayım. Hatta siz şöyle chest'e atayım. Sen de al. Gübrenin yanına koydum. İğrenç. Bunun da altına koydum. Ezikler. Artık arkadaşlar kaç tane çıkıyorsa bundan ya. O zaman geldikleri zaman toplayacağım. Akşam oluyor. I am so hungry. Topla. Oo, cemiyet var. Aslında var atak derdim de hiç uğraşamam. Bakalım nereye gidiyor, neye, neye. Yine böyle bir araziye çıktık. Green mushroom, seni yerim, bitiririm. Seni pişiriyorduk galiba. Bir pişirelim. Böyle yemem. Bu muydu yani? Bu muydu bütün hevesim için? Başka yol var mı ya? Var mı yol? Yoy, yol var mı yol? Yoy vay. Buydan yoy vay. Tamam, go go gideyim. Oraya gidelim, öğrenelim neler olduğunu, ondan da gelelim. Artık ne kadar gidebilirsek akşam olmadan. D on iki tabi bunda dünya değişmiyor. Galiba yok. Ve bir donma gerçekleşti. Macera dolu, eğlenceli, küçük ve büyük, masayla uzun hayalindeki her şey. Manure. Aç olunca insan yemez bunu. Bu oyunda belki yenecek o ilerleyen, ilerleyen zamanlarda. Belki diyorum. Go go.
Ne güzel bir deniz. Şurada yakacağım ateşi. Simsiyah. Gecenin Haydar'ın nasındayım. Ha, şunu yiyecektim. Bağlım ne işe yarıyormuş? yetmiş sekiz, otuz dokuz, yüz otuz dört. Oo, işte sağlammış bu. Ay iyi. Evet arkadaşlar, böyle. Günlerimiz geçiyor. Bir e, video bakacağım. yirmi iki dakika olmuş. Sanırım burada bitirmem gerekecek. Evet, burada bitirmem gerekecek. Ee, bilmiyorum. Devam etsem mi? Hadi bir yirmi altı dakika olsun. Öbürkü e, on üçüncü günde bitireceğim. Şuraya geldiği zaman bitireceğim. Ya da buralarda falan. Ya da bitirsem mi ya? Aynen, ben e, eve dönüp bitireyim. Ge- sonraki bölümde gezeriz arkadaşlar. Uzun oluyor çünkü. Tamam, yüklemesi basit benim için de. sekiz megabit internet hızım olunca çok basit oluyor. Ee, sakallar çıktı, ben bölümü burada bitireceğim. Yani şimdi eve gitmeyi düşünüyorum. Uzun olacak biraz video, o yüzden. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter teşekkürlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki video kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ee, e, hoşça kalın. Görüşmek